Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyabiliriz sözü çılgına çevirdi. İki ülke birleşti. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in dış politika danışmanlarından Dugin'in Rusya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni meşru devlet olarak tanıyabilir ifadesi Yunan medyasını rahatsız etti. Yunan basını, Rusya ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de birleştiğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanı ve Rusya'nın dış politikasına yön veren teorisyenlerden Profesör Doktor Alexander Dugin'in açıklamaları Yunanistan'da ses getirdi. Soçi'deki Erdoğan-Putin zirvesini değerlendiren ve nelerin konuşulduğunu açıklayan Dugin, iki lider arasında en ciddi ihtilafın Kırım konusunda yaşandığını kaydetmişti. Dugin, Rusya'nın bu konuda taviz verme ihtimali yok. Kırım'ı kendi toprağı olarak görüyor. Bizim Ukrayna ile olan ilişkimiz tıpkı Türkiye'nin Yunanistan'la olan sorunlarına benziyor. Bizim Türk-Yunan konusuna karışmadığımız gibi Türkiye'nin de Ukrayna ile olan tartışmalarda taraf olmaması gerekiyor. Şayet Türkiye, Kırım konusunda iddiasından vazgeçerse Rusya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni meşru devlet olarak tanır demişti. Dugin'in Rusya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni meşru devlet olarak tanıyabilir ifadesi ise Yunan medyası tarafından tepkiyle karşılandı. Yunanistan'da sert ve ırkçı çizgide yayın yapan Pentapostagma, Rusya ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de çıkarları doğrultusunda birleştiğini ve çanların kendileri için çalındığını yazdı.